Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a gelecek olan güncellemeden bahsedeceğim. Evet, yanlış duymadınız. Bugün dokuz Mayıs ve Brawl Stars'ın kendisinin yayınladığı bir şey var arkadaşlar. Mayıs'ın dokuzunda, yani bugün dokuz Mayıs Cumartesi bugün arkadaşlar. Bugün bilgi bu bir bilgi videosu arkadaşlar. Yeni yani, yani kimse bilmiyor nasıl bir şey olacağını. Sadece Brawl Stars biliyor arkadaşlar. Brawl Stars çalışanları falan filan biliyor. Yani bir Supercell biliyor. Ee, Brawl Stars'ın kendisinin oyunun haberleri bölümünde yayınladığı ve kendi YouTube kanalında yayınladığı videoyu açtım arkadaşlar. Sizlerle beraber hep birlikte izleyeceğim. Bakalım nasıl bir güncelleme yapıyorlarmış. Şimdi gör bu, bu güncelleme, bak şimdi nasıl bir güncelleme yaptıklarını öğrenmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videolarımdan hızlıca haberdar olabilirsiniz bildirimleri açarak. Ama öncesinde abone olun arkadaşlar. Hedefimiz otuz abone diyorum. Video beğenirseniz de like atmayı unutmayın. Evet, kısa bir süre sessizlik yaşadım. Biliyorum, özür dilerim onun için. Neyse, şimdi videoyu başlattım.
Hello and welcome to Brawl Talk.
I am so excited about this update. We've got a new brawler, new skins, Hot Zone is back, and Brawl Pass.
Yeni karakter, yeni kostüm ve geri dönüş. Aha, Biraz savaşçı pas, Brawl Pass.
Let's go! All right, let's talk about Brawl Pass. We are so excited for this new feature, but first, let's talk about what happens to normal progress.
Hani bazı oyunlarda vardır ya pas. Ha, aşağıdakiler oyunun bedava verdikleri, üsttekiler de Brawl Pass'lı olursanız oyunun size verecekleri.
Currently, your tokens go to unlocking boxes.
Belki oradaki mega kutulardan efsanevi çıkabilir yani.
Now, your tokens will go to a track where you can see the rewards laid out ahead of you. Now, if you buy Brawl Pass, you're gonna have a guaranteed brawler in that track. And this brawler is gonna have
Keşke, umarım şeyden bahsede... Acaba ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Onda Brawl Pass'ta olmak için ne yapmamız gerekiyor? Acaba ben şu an onu merak ediyorum. Neyse, zaten oyuna güncelleme gelince göreceğiz. Güncelleme ya bugün gelecek arkadaşlar ya da başka bir zaman tarihte gelecek.
new rarity called Chromatic.
Chromatic Brawlers in the pass are guaranteed. But if you did not purchase a pass, you still have a chance to get it.
That's right. In addition, there's some really cool things happening on the track. For example, we're taking gems out of boxes and now they'll be guaranteed drops on that track, which is really nice so everybody can see what they're getting and when. In addition, the Brawl
Bu ne şimdi? Tara'nın bazarı mı? Brawl Pass sezonu Tara'nın bazarı. Bu ne abi? Brawl Pass için ayrı bir bölüm açılacak. O bölümde de karakterleri falan orada maxlayabilecek miyiz? Yani robotları falan biz kullanabilecek miyiz? Brawl Pass'ta olursak ya. Boss dövüşüne girmek için bir sandık mı toplayacağız? Ne yapacağız? Complete level boss fight. Boss level'ini tamamla. Ha, anladım. Boss level'ini tamamladığımızda şöyle bir tane şey olacak ve bize bir tane ödül verecek. Ne ödül olduğunu bilmiyorum. Ve şöyle yüz tane şey verecek sandıkta kolay kasabilelim diye. Sanırsam bunlar Brawl Stars Brawl Pass'la olduğumuzda verilecek. Real altı bin points of health with Poco. Poco ile bilmem altı bin kere iyileştir mi ne diyor? Öyle bir şeyler diyor sanırsam. Bunu yaptığımızda başka bir ödül. Pam'in görevi gözükmüyor arkadaşlar. Bu da Pam'de var ama gözükmüyor Pam'le Penny'ninki. Poco için başka bir görev daha var. on iki bin iyileştir, iyileştir, iyileşim yap diyor sanırsam. Colt için de altı tane win oyunu, altı tane win alacağım, böyle oynamamız lazım. Yani altı kere birinci olacağız sanırsam. Hesaplaşmada ya altı kere birinci olacağız ya da direkt böyle elmas kapmaca gibi sekiz kupa veren, elmas kapmaca olsun, savaş topu olsun gibi sekiz kupa veren yerlerde birinci olmamız gerekiyor. Ya da Power Play'de de birinci olmamız gerekiyor. Power Play hesaplaşma modlarında da falan. Hesaplaşma modu var ya işte Power Play'in tek hesaplaşma, çift hesaplaşma, onlarda da birinci olmamız gerekiyor. Takım halinde de tek halimizde de takıldığım durduğumuz halde. Savaş topu falan filan olduğu zaman da onlarda da birinci olmamız gerekiyor sanırsam ama ben anlamadım işte. Benim, benim yorumum bu.
Pass will have quests to speed up your progress, cosmetic items.
Aa, Penny'ki geçsin bir.
You'll be able to see every
Penny Leon'unki de gözlük var.
you can unlock ahead of you,
O sahnede gö- videoyu durdurup bakabilirsiniz arkadaşlar. Ben videoyu şimdi devam ettireceğim.
and you'll get more rewards than you did before.
Mega kutu, yüz sağlık, güç, güç puanı falan.
We are so excited for this feature, and the first Brawl Pass season will be called Tara's Bazaar.
iki yüz altın mı? İyi.
It'll be a hundred and seventy gems and coming with the update.
Let's talk about the new brawler, Gale. Gale is a cranky old guy, and he's
Aha. Evet arkadaşlar, yeni bir karakter geliyormuş. Onun adı Gale'mış. Yaşlı bir karakter.
somewhat of a janitor in Mister P's hotel.
Dynamike gibi bu da yaşlı bir karakter arkadaşlar.
He's overworked, he's carrying way too heavy luggage for his age, and genuinely, he should have been replaced by a robot years ago.
Atışını gördünüz mü? Ne kadar güzel bir atış şey var. Atış efekti çok güzel bir karakter.
His main attack is throwing multiple snowballs at his enemies, and his super is like a snowblower that blows brawlers away like a gale wind.
Ultisi de Shelly'e benziyor.
So Gale will be our first chromatic brawler, and he's a guaranteed drop in the Brawl Pass, but he's also available for everyone else at legendary probability.
All right, let's talk about skins. Frank, what do we have coming in May?
So first we have Rogue Mortis.
Mortis mi bu?
Yes,
Rouge Mortis. Rouge Mortis mi? Kişi ciddi Mortis gibi gözleri var. Atış efekti falan her şey farklı bunun. Bu bambaşka bir Mortis kostümü.
you heard that right, new Mortis skin. Then we have God Rico, Tropical Sprout, and to celebrate Supercell's ten-year anniversary, we're gonna give
Aha, cine benzemiş Rico. Tropical Sprout. Muhtemelen arkadaşlar bu Tropical Sprout'ya otuz taş olur ya da seksen taş olur. Ben daha fazla olacağını zannetmiyorum ama bu Daryl'ı işte Rico ile Mortis'in zaten Mortis'in gibi herhalde yüz elli üç yüz olabilir diye düşünüyorum. Yeni karakterimiz de bir yüz bayağı bir pahalı olabilir. Bayağı bir elmas isteyebilir yeni karakter için. Arkadaşlar. O bence elmaslarınıza bayağı bir elmasınız varsa onları mega kutu açmak için biriktiriyorsunuz. Veya iki tane üç tane mega kutu açmak için biriktiriyorsunuz. Harcamadıysanız oyundan bugüne tüm elmaslarınızı harcamayın derim arkadaşlar. Sadece kostümlere yatırım bence de şimdi yeni karakter gelecek. Zaten bence harcamadıysanız şimdi bu karakteri almak için kullanabilirsiniz. Yeterli elmasınız varsa. Ben yeterli elmasım varsa alacağım arkadaşlar. seksen taşsa e, bu karakter ki seksen, seksen taş olmaz. seksen taşı sadece şey oluyor arkadaşlar yani kostüm oluyor yani.
you a free skin on the day of the update, Barbarian King Bull.
Elimiz çıkartacağız. Benim mi bu? Bu Barbar Kral bu ha. Onu şeyden etkilenmişler arkadaşlar. Bence hani Clash of Clans'ta vardı ya Barbar Kral. Ok, Kraliçe Okçu falan. Oradaki Barbar Kralı da yapmaya çalışmışlar bunun için.
A very happy ten-year birthday present for Supercell. Be sure to grab it and download the update.
Pins are coming to Brawl Stars. Pins are emojis that you can collect, and they can be used in chat.
Emojiler gelebilir mi?
And you guys have all been wondering what's happening to Robo Rumble, Boss Fight, and Big Game.
Emoji falan filan gelecek herhalde.
They're not gone, they've been condensed into two-minute matches with max one hundred token rewards.
And that's not all. We also took another shot at Hot Zone. Yes, you hear that right. Hot Zone is gonna come back on update day for a limited time, about three weeks we think. We made some small changes here and there, and we are really curious and excited to see how you feel about them.
Tell us what you think, and if you want Hot Zone to stay, be sure to play it a lot.
We really hope you guys are excited as we are about this update, and
And we'll see you in July.
bye guys.
Evet, bazı gelecekler yazlıkçı yazlıkçı Pam diye geçecek muhtemelen bu arkadaşlar, Summer Pam. Yani Jesse gibi küçük Jesse çocuk olduğu için Jesse şeyler yapmışlardı. Benim de anne gibi, anne zaten Pam, yani anne diyor muhtemelen. Annene gel falan filan diyor. O Pam anne sanırsam. O yüzden yapmışlar. Oha. Kazıcı Jack'im falan diye geçecek herhalde bu. Arkadaşlar Jesse'nin şöyle güzel bir kostümü var. Bu da otuz, otuz seksen elmas olacak diye düşünüyorum. Pam'in kostümü de herhalde bir seksen yüz elli bir şey olur. üç yüz on çıkmaz da. Ama bu Evil Gene arkadaşlar üç yüz elmasa kadar çıkabilir. Muhtemelen üç yüz elmas. üç yüz elmastan aşağı olursa bizim için güzel olacaktır diye düşünüyorum ben. Yani. Ama bu Evil kötü Gene bayağı iyi bir kostüm. Cidden en sevdiğim kostüm şu an burada bu oldu.
My mistake.
Bu da yeni gelecek bir karakterimiz.
Was that it? I think that was it.
I think that's it.
That was a choppy disaster that's not gonna be fun to edit, but we said all the things.
Yani az çok şeyle var arkadaşlar, benim yeni karakter gelecek, yeni kostümler gelecek, emojiler gelecek, Brawl Pass gelecek. Bayağı bir şey eklenecek bu sefer oyuna. Belki ben şey yapabilirim arkadaşlar. Bu güncelleme geldiği zaman bir tane detay videosu yapabilirim. Brawl Stars'ta fark et detaylar diye bir video yapabilirim. Tabi iyi bir detaylar falan olursa.
Yani şöyle detaylar falan filan olursa yaparız yani. Neden yapmayalım? Neyse, yani güzel kostümdü. Evil Jean'i ben çok beğendim açıkçası. Yeni karakterin nasıl bir şey, o şey, oynanış şekli, mantığı falan filan var, anlamıyorum. Bunu da Bibi gibi oynama mantığını çözmeniz gerekiyor. Bibi'nin şu an mantığını birçok hala çözemeyenler var arkadaşlar, bu oynanış mantığını. Kimisi çok iyi çözmüş. Ben de çözmüş birileri olanlardanım. Çünkü ben de bir beş yüz yetmiş sekiz kupa yaptım. Yapmış, yap, yaptım. Şu an Bibi'nin kupası beş yüz yetmiş sekiz. Ama daha da ortada o. altı yüz yaparım ben onu arkadaşlar ya. Yani az çok yeni işte bu karakterin de oynama mantığını çözmemiz gerekiyor. Mermileri herhalde Cin'e benziyor arkadaşlar. Hani Cin attığı zaman mermiler bir toparlı gidiyor, belirli bir alandan sonra dağılıyor ya mermiler Cin'in. Bu karakterde sanırsam öyle, öyle bir özelliği var. Atıyorsun, çok az bir sürede hemen dağılıp gidebiliyor. Kalın bir menzili var. Yani kalın geniş bir menzili yok. Nita gibi. Nita'nın menzilinin daha da kalınlaşmış hali. Nita'nın menzili işte iki, iki santimse on iki dört santimlik bir menzil, menzil arkadaşlar. Yani değişik bir karakter. Bakalım nasıl oynanıyor. Bunun da mantığını çözmemiz gerekecek. Ama hiç sorun değil. Çıkartırsak çözeriz zaten. Muhtemelen diğer YouTuber'lar arkadaşlar, Lazali olsun, Y B J olsun. Ben onlar alacaktır arkadaşlar. Lazali muhtemelen alır diye alır alır muhtemelen yeni gelecek karakteri. Y B J de muhtemelen alır diye düşünüyorum. Ama oyunların ustası al alır mı bilmiyorum. Ondan emin olamıyorum ya. Ama biz kendimiz çıkaracağız arkadaşlar. Bu yeni gelecek karakterle altı tane karakter eksiğimiz olacak. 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 Ee, bu arada bugün videodan önce hesabıma giriş yaptığımda arkadaşlar, şu an saat on iki, bir buçuk arka bir buçukta ben bir saat önce oyuna girdiğim zaman cis bir yeni etkinliğimizle ilgili maçlar yaptım. Büyük kutular, büyük kutudan şey çıkarttım arkadaşlar. Jessie'nin tamir özelliğini çıkarttım ve artık Powerplay'de Jessie ile de oynayabileceğim. Bu arada siz de benimle oynamak istiyorsanız bana Instagram'dan D M üzerinden bana şu I D'nizi yazın.
Hemen size arkadaş ekleyeyim ve birlikte ben oyunda olduğum zamanlarda arkadaşlar siz bana dostluk maç, siz bana gönderin. Yani siz bana davet maç yapma istek gönderin, yani böyle şey isteği gönderin. Evet. Oyun atma isteği gönderin. Hangi modda istiyorsanız bana fark etmeyecektir. Fark etmez bu arkadaşlar. Hangi modda olsun bilmiyorum. Bana fark etmez. Bana hesaplaşma olur, elmas kapmaca olur, ödül avı olur, savaş topu olur. Sonra soygun olur, kuşatma olur, power play olur. Olur da olur. Bana tüm modlar uygun arkadaşlar. Bir de boss savaşı falan olur diyorum. Bana yani yazmayı unutmayın arkadaşlar. Instagram'dan D M hesabımın açıklama kısmında zaten adım yazıyor. Arkadaşlar Instagram hesabımdaki adım. Beni oradan takip ederek, bana D M'den mesaj atarak takip edin arkadaşlar beni oradan. D M'den de beni yaz. Bana D I D M'den D M'den konuşamadım. Pardon, özür dilerim. D M'den bana oyuncu I D'nizi yazın ve sizinle beraber Brawl Stars size hemen size arkadaş ekleyeyim. Siz bana davet gönderin. Her türlü mod olur arkadaşlar. Her şey olur. Ben karakterimi seçerim. Sonra sizinle maç yapabiliriz arkadaşlar. Evet. Hepiniz bu videoda şimdi buraya kadar da konuşmamı da yaptığıma göre hepinizi seviyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirimleri aktifleş açarsanız videolardan haberdar olursunuz. Bunu yapmak için tabii önce abone olmanız lazım. Sonra da bir de video beğenirseniz like atmayı unutmayın diyorum. Siz bu yeni gelecek karakter hakkında falan ne düşünüyorsunuz? Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın diyorum. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Hoşça kalın ve bay bay.